Vallahi bu tabloyla karşılaştım mı karşılaşmadım mı bilmiyorum. Birçok şampiyonluklar kazandık. Muhakkak ki hepsi birbirinden daha değerlidir ama mesele son maçta da kazansanız, 3 maç kala da kazansanız sonunda şampiyon olmak önemli. O yüzden bilmiyorum daha evvel böyle bir şey oldu mu olmadı mı ama vazgeçmeyen, inanan bir grubumuz vardı. Bu grup, ben ve arkadaşlarım ve de oyuncularım ve de çalışanlarımız, biz vazgeçmedik hiç. Allah da kalbimize göre verdi. İnşallah sonunu da iyi getireceğiz ama sonunda ne olur bilemem ama şu anki haliyle bütün Galatasaraylıların duasını, sevgisini, takdirini kazanmış bir Galatasaray olduğunu görüyorum. İnşallah sonlandırırız. Yüzde kaç diye bir şey bilmiyorum. Ali Sami Yen'de oynuyoruz. Önce kazanmamız lazım. Ama maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Yani iki golden önce kazanmamız lazım bir defa. Onun için elimizden geleni yapacağız. Çok şükür bugünlere. <clears throat> Dün, evvelsi gün, bir hafta önce, 2 hafta önce, birkaç hafta önce söylenenler, yazılanlar, her şey herkesin aklında. Yapılanlar herkesin aklında. Kimsenin unutması mümkün değil. Her şey ortadaydı zaten. Allah bize inşallah o günleri de gösterecek. Fatih Terim'in de söyleyeceği şeyler vardır. O da biz kaybettiğimizde değil vazgeçtiğimizde yeniliriz cümlesinin en güzel örneğini yaşıyoruz bu sene. Vazgeçmeyeceğimizi, sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsekse kazansak da, mağlup olsak da galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Dolayısıyla Galatasaray vazgeçmez. Sonunda kaybeder, kazanır ama vazgeçmez.